Güzide evlatları aynı çizgi üzerinde devam ediyorlar ve arkasında bir dağ gibi duran Serpil Hanım, kuvvetli alkış istiyoruz. Geliyorlar. Bir aile. Yengemin eli de ağır ha. <laughs> Samimi söylüyorum. Yaşar abiye dedim ki Serpil Hanım'dan dayak yedin mi? Dedi yok, her dediğini yaparım. Niye vursun bana? Evet. Evlatlardan babaya plaket. Çok daha güzel şeyleri hak etti. Yaşar abi, bunlar senin eserin işte, gurur duy. Daha ne olsun ki nice evlatlar var. Değil babasına.
İyi akşamlar kıymetli dostlar. Hepinize çok selamlar, saygılar. Bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadınız. Çok teşekkür ederiz. Ee, şöyle bizim bu sene sünnet düğünümüz yoktu, düğünümüz yoktu. Biz de dedik ellinci yılımızı kutlayalım. Dostlarla beraber bir araya gelelim, eğlenelim. Seneye elli birinci sene inşallah, bakalım. Ee, müsaade ederseniz plaketteki yazılanı ben okumak istiyorum. Benim yaş kırk altı, benim yapayım gözlüğüm yanımda değil de Hacı Baba. Yok.
Hep ihale bana kalıyor. <laughs> Sayın Yaşar Eroğlu, şirketimizin ellinci yılı vesilesiyle bu uzun yolculukta gösterdiğiniz öngörü, liderlik ve özverili katkılarınız için en içten teşekkürlerimizi sunarız.
Bir dakika ama.
Kuruculuğunuz ve liderliğiniz şirketimizin başarılarının temelini oluşturmuş ve her geçen yıl vizyonun, vizyonunuz doğrultusunda büyüyüp gelişmesini sağlamıştır. Bu özel günde verdiğiniz emek ve katkılar için derin minnettarlığımızı ifade ediyor, size olan saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Özellikle en küçük çocuğunuz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Evet. Dile kolay. Ah, gelin de bir de Yaşar abiye sorun. <laughs> Neler çekti neler. yetmişli yıllar mı Yaşar abi? Yaş kırk altı var mı Yaşar abi? <laughs> Fadime değil ki temeli. Ben ölürsem ne edersin? Dedi Allah gecine versin, kafayı yerim. Dedi o zaman başka karıyla evlenir misin? Dedi kafayı yerim dedi de o kadar da değil. O zaman evleneceğin hanıma dedi o benim elbiseleri.